200 watts en paire de bottes.
Sevgili izleyiciler, bugün Ankara Gölbaşı'ndayız. Gölbaşı merkezde tantuni deyince akla ilk gelen isim Akliman Tantuni'deyiz. Ve hemen yanımızda firmamızın sahibi Bayram Bey var. Merhabalar efendim.
Hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Bayram Bey, Gölbaşı merkezde çok şirin bir mekanınız var. Akliman Tantuni'den bahseder misiniz? Ne kadar zamandır faaliyet gösteriyor?
Akliman Tantuni kuralı 3,5 yıl oldu yaklaşık. Et tantunimiz var, tavuk tantunimiz var. Ufacık bir yerimiz var. Memnunuz.
Gerçekten de çok şirin bir mekan. Peki müşteri memnuniyetini sağlamak için ne gibi şeylere dikkat ediyorsunuz?
Yani müşterilerimize öncelikle temizlik, kaliteli ürün ve güler yüz sunuyoruz. Onlar da memnun kalıyorlar. Yani
Bayram Bey, bir de sizi yakından tanıyalım. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
burası doğum yerimiz. Ankaralıyım ben. Gölbaşı doğum yerimiz. Aslen Çankırılıyız. Benim asıl mesleğim kuru yemişçilikti. İşte 3,5 yıldır da bu sektöre geçtim. Geçtim işte 3,5 yıl oldu. İyi, memnunum. İşlerimiz de iyi, yerimiz de iyi. Halkımız da memnun yani. Yiyen bir daha yiyor. Yani Mersin'den bile gelen, geçen yolcu müşterilerimiz onlar uğruyorlar, memnun kalıyorlar. Yani Mersin'i aratmadığımızı söylüyorlar. Böyle yani arkadaşlarla çalışıyoruz beraber. 5 kişi.
Çok güzel.
Plaque comme une affiche au mur. Je porte plainte pour coups et blessures.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasıl, damak tadınıza uygun mu? Beğeniyor musunuz burayı?
Çok lezzetli. Daima zaten Akliman Tantuni'ye geliyoruz. Gerçekten güzel yapıyorlar tantuni döneri. Herkese tavsiye ederim.
Peki, afiyet olsun. Merhabalar.
Evet, merhabalar.
Nasıl, beğeniyor musunuz burayı?
Her zaman buraya geliyoruz. Tavuk döneri, tantunisi, ızgarası çok meşhurdur. Başka arkadaşlara gelen, yani lokantaya giden insanları tavsiye ederim buraya gelmelerini.
Sizlere de afiyet olsun. Ben de sizin bu meşhur tantuninizden bir an önce tatmak istiyorum.
Afiyet olsun.
Tu me plaques comme une affiche au mur. Je porte plainte, je vais le payer, c'est sûr.
Gerçekten harika. Mersin'i aratmıyor. Ben bile Ankara merkezden buraya tantuni yemeye gelmek isterim.
Teşekkür ederiz. Her zaman bekleriz. Ankaralı dostlarımızı da bekleriz.
Bayram Bey, tezgahın başındasınız ve işini bilen patronlardansınız.
Evet, işimi çok seviyorum. İyi alıştım. Artık ustalık yapabiliyorum. Müşteriye bakabiliyorum. Rahatım yani tezgahta da. Takıyorum önlüğümü, gömleğimi, ceketimi. İşimi yapabiliyorum rahat rahat.
Ne kadar güzel.
Bayram Bey, çok teşekkür ederiz. Çok keyifli bir röportajdı ve bizi de çok güzel ağırladınız.
Teşekkür ediyoruz. Her zaman bekliyoruz. İyi günler diliyoruz. Teşekkürler.
Herkesi Akliman Tantuni'ye bekleriz.